Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, ben Murat.
Ben Ecrin.
Bu da Pamuk.
Ben Pamuk.
Bu da Pamuk.
<laughs>
Arkadaşlar biz Kocapınar köyüne geldik.
Kalbi çok güzel atıyor.
Burada köpüş Pamuk var. Dişi, ay, dişi arkadaşlar.
Bakın gözüne. <laughs>
Kameraya kafası geldi. Arkadaşlar biz yüksek bir yerdeyiz. Aşağıyı göstersem size.
Murat bu olmuyor.
Nasıl?
Böyle olmuyor bu.
<laughs> İndir indir. Arkadaşlar burası böyle yüksek bir yer, Kocapınar köyü.
Hadi in bakalım.
Manzara da güzel. Çok iyi, hoş.
Bakayım çekiyor manzarayı. Evet çekiyor. Merhaba. <laughs>
Burada köpüş Pamuk var. Arkadaşlar kömürle ilgili videoyu da gördüyseniz e, onun sahibinin köpeği bu arkadaşlar.
Bu videoyu da izliyorsunuz.
sekiz yedi aylık. Ama bu köpek tanıtım videosu değil.
sekiz yedi olmaz yedi sekiz olur.
Ha, öyle bir şey arkadaşlar.
<laughs>
Burası böyle şey arkadaşlar. Dürbünden bakıyorduk ama şu an dürbünü almayı unutmuşuz.
Evet.
Buraya çıkarken arkadaşlar burası çok yüksek bir yer. Şuraya bakın.
Aslında dürbünü alsak dürbün çok güzel olurdu ama.
Dürbün alsak kameraya gösteremezdik ama arkadaşlar dürbünle çok güzel gözüküyor buralar.
Yok, kameranın şurasını tutardık.
<laughs> Buraya buraya.
Görünürdü. Ha işte ön kamera. Görünüyor.
Arkadaşlar ismi Pamuk. Ee, yedi sekiz aylık. Daha bir yaşına girmedi herhalde yani çünkü küçüktü.
Dişi.
Arkadaşlar cinsi Jack Russell diye bir cins.
Bir yaşına girmiyor. Ah niye bir... Bak bilekliğim var kolumda arkadaşlar şöyle. Onu ısırıyor. Niye ısırıyorsun lan? Isır.
Şurayı da göstereyim arkadaşlar. Şurada ekin ekiliymiş. Ot sanıyordum ben bunları. Ecrin söyledi bana. Arkadaşlar durduğumuz yer de şurası.
Biz bayırda gidiyoruz yani. Şuna bak.
Şöyle.
Ne şartlar altında video çekiyoruz.
Şöyle bir
Işık güzel mi?
güzel ya. Arkadaşlar şöyle. Şey aldık arkadaşlar.
Ben gülemiyorum. Benim gülme özürlülüğüm var galiba.
Ya kamera çektik. Kameradan çektik. Dur bak bak kamera bak. Kamera bak.
Bak bak bak.
<laughs> Kaçıyor arkadaşlar.
Ne kaç? Tabletten korkuyor herhalde. Ya bizden korkmuyor.
Büyük geliyor arkadaşlar. Bayağı büyük.
Onun kadar neredeyse.
Harbi onun kadar tablet.
Kafa kısmından şurası mı? Ya bakayım.
Arkadaşlar aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çanı da açarsanız video attığımız anda haberdar olursunuz.
Kanalıma mı? Şimdi
Arkadaşlar şu an Aa, inme Pamuk.
bir karar aldık.
Arkadaşlar yorum yorumlar açıksa herkes kalp kömür yaz. Ay kömür diyorum arkadaşlar, pardon. Pamuk yazsın. Bu çıkıyor arkadaşlar.
Pamuk kalp, pamuk kalp kömür yazı. Evet.
Çok köpekler ağlamaya başladı arkadaşlar şu an.
Akşam oluyor.
Ses geliyor mu bilmiyoruz.
Az önce silah attırdı.
Siz o silah sesi gelmiş olabilir arkadaşlar. Silah attılar.
Bence gelmemiştir.
Gelmiş olabilir. Çünkü bilmiyoruz. <laughs> Çünkü bilmiyoruz.
Pamuk arkadaşlar geziniyor.
Beni göster, ben buradayım. Pamuk da geldi zirveye çıktı.
Arkadaşlar zirve diyorsa burası zirve falan değil.
Ya bize göre.
Çıkabilir miyim ben elimde kamerayla?
Ver.
Aa, düşeceğim.
Kamerayı bana ver. Burada nasıl durayım ki ben? Neyse tamam ver.
Çıkıyorum dur.
Tamam çık.
Tele tutunduysam yeter. Uh. Şu an arkadaşlar çok yüksek bir yerdeyiz. İnşallah düşmeyiz. Şurada tele tutunuyoruz yani.
Durduğumuz yeri keşke gösterebilsem.
Şurası. Gözüküyor mu bilmiyoruz.
Pamuk nasıl duruyorsun orada?
Bunun ayağı kaymıyor herhalde arkadaşlar. Ayağında bir garip yapısı var herhalde.
Ayağının altı böyle tıkır şey ya. Böyle tırtıklı ya. Kaymaz herhalde, o yüzdendir.
Büyüktüm yavaş.
Yay!
Güzel ya.
Bunlar çok güzel.
Bu Allah'ın nimetleri. Doğanın güzellikleri. Şuraya bakın ya.
Bakın şu tarafı <laughs> kurumuş ağaçlar.
Sağ, sağ taraf kuru, sol taraf şey.
Yaş.
Size sağ, solunuz herhalde. Orası tam bilmiyoruz. Şöyle göstereyim ben.
Bizim o sol. Hayır, bizim sağımız sol tarafı. Pamuk tut beni.
Arkadaşlar buraya gelirken de çekemedik çünkü arabada çekemedik. Aa, düşüyordum ben.
Düşüyordu. Ver ver.
Aa, kamera beni <laughs> göstersene inerken.
Ver. Dur bekle gösteriyorum.
Durduğumuz yere bakın.
Herhalde köpekler kaçtı falan bağırıyorlar. Sesler geliyor.
Düş.
İn in. Murat terliklerin de çok güzel bu arada. <laughs>
Arkadaşlar ayakkabıyı giymeyi unuttum. Ta Allah düşüyordum. Apar topar çıktık buraya. Zor çıkılıyor zaten.
Ben seni gösteremem. Al sen çek. Böyle tutsan.
<laughs>
<laughs> Boyum kısa olduğu için.
Gel oturalım ben şuraya. Oturalım dediğim arkadaşlar çömeliyoruz.
Aa gidiyorum.
Pamuk arkada gördüğünüz gibi.
Ne buraya?
Arkadaşlar yorumlar açıksa bazılarında açık olmuyor, tam bilmiyorum. Kapalı oluyor genelde.
Sen nereye kaçıyorsun? Ta tabletten korkuyor kaçıyor.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun? Ya köpeğin sesini duydu galiba yine. Bir tane köpek var.
Arkadaşlar biz sık sık video atmaya çalışıyoruz. Haftada iki üç kere atıyoruz. Ama şu ilk defa başladığımızda düzenli gitmedi. Direkt her gün attık. Şu an kanalımızda üç dört video var galiba arkadaşlar.
Yani. Nereye kaçıyorsun?
Tam bilmiyorum ben. Oo arkadaşlar Pamuk çok fena koştu az önce, tam çekemedim.
Sen tabletten korktuğu için kaçıyor.
Arkadaşlar birinci partın sonuna geldik. İkinci parttan arka kamerayı alıp gel geleceğiz abi. Hemen arkadaşlar geliyoruz.